Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi isterse yüz olsun, bize göre bir şey olmaz.
Dolar yirmi bir lira oldu abi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Sonumuzu Allah hayır etsin kardeş.
Efendim merhaba. Dolar yirmi bir lirayı geçti. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ha kardeşim, dolarımız yok, Türk paramız yok ki dolarımız olsun.
Geçiyorsa paramız da gitti, eridi, bitti. Para yok, para.
Para kalmadı.
Dolar heh, daha düzelmez, geçti.
Düzelir mi bu durum?
Şu parti bir yerine otursa partiden dolayı şey oluyor. Belki düşer.
İnanma.
<laughs> Yalan mı?
Erdoğan diyor ki ben düzeltirim bunu.
Kışkı düzeltir. Hiçbir şey düzeltmez.
O senelerden beri düzelteceğim diye hangisini düzeltti? Kendini düzeltti, kimseyi değil. Sakıncalısı var mı söyledim ama.
Hiçbir sakınca yok.
<laughs> Aynen öyle olsun.
Olsa da bile her şey ortada oğlum. yirmi senedir düzeldi mi? Daha çıktı. Gene çıkacak. Daha beter.
Dolar sizi nasıl etkiliyor efendim? Bazı vatandaşlar diyor ki ben dolarla maaş almıyorum, beni etkilemiyor diyor.
Oo, etkilemez olur mu? Bu alışverişleri neyle yapıyoruz? Dolar fiyattan. Bunlar etkiliyor oğlum. Allah Cenab-ı Allah vicdan versin. Bir şey demiyorum oğlum.
Allah hepsine kolaylık versin. Kim olursa olsun.
Hadi sağ olun. Size de kolay gelsin.
Hadi size de kolay gelsin.
Bu ekonomi politikalar değişmediği sürece dolar otuza da çıkar, kırka da çıkar. Önemli olan şeyin kabinenin değişmesi değil, zihniyetin değişmesi, neoliberal politikalar, serbest piyasa ekonomisi dediğiniz şeyin, sistemin, rejimin değişmesi gerekiyor. Türkiye yirmi iki yıllık bir değişimi için çaba gösterdi ama bu değişim olmadı. Maalesef bugün Türkiye siyasi tarihinin en karanlık, en gerici, en faşist milletvekillerinin olduğu bir parlamento var.
Efendim Erdoğan düzeltebilir mi sizce bu durumu?
Hayır ya, yirmi yıllık düzeltememiş, şimdi nasıl düzeltsin ki? Mümkün mü? Yani bugüne kadar ekonomiyi düzeltemeyen tek bir kişinin ekonomiyi düzeltmesi mümkün değil. Başkanlık sistemi olur mu? Yani bir kişi her şeyi düzeltemez, mümkün değil. O kişiye de ağır gelir. Erdoğan'a da ağır gelir. Hem ekonomi, hem eğitim, hem turizm, hem ulaşım, işte aklınıza ne gelirse bütün bunların hepsini bir adama, tek adama vermişsiniz ve tek adamın her şeyi düzeltmesini bekliyorsunuz. Tek adamın her şeyi düzeltmesi mümkün değil. Halkın refahını önüne alan, refahını düzeyini yükseltecek ekonomi politikalara ihtiyaç var. Zenginlere, bütün kamu mallarının peşkeş çekildiği ekonomiye değil, halkın refahını düzeltecek ekonomi politikalara ihtiyaç var. Bu politikaları temel almayan hiçbir politikanın Türkiye'nin ekonomisini düzeltmesi de mümkün değil. Ben öyle düşünüyorum.
Başka sorunuz var mı?
Nasıl bir beş yıl bekliyor sizce Türkiye'yi? Bunu merak ediyorum.
Bu ekonomi politikalar devam ettiği sürece zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksullaştığı, insanların gelecek kaygısının daha çok olduğu, nefes alamadığı bir Türkiye olacak. Tabii ki beşli çete zenginler daha zenginleşecek ama yoksullar da daha yoksullaşacak. Böyle bir politikanın kendisi değişmek zorunda. Eğer bir politikayla devam ediyorsunuz, onunla aydınlığa kavuşmuyorsa başka bir politika uygulamak zorundasınız. Aynı neoliberal politikaları devam ettirmenin bir anlamı yok ki. Neoliberal politikalar devam ettiği sürece de yani zengini düşünen, yoksulu düşünmeyen, öğrencileri düşünün niye kaçıyor? Yüzde altmış üçü yurt dışına gitmek istiyor. Yazık değil mi? Bilimden gidilmeyen yol karanlıktır. Hacı Bektaş Veli böyle demiş, güzel de demiş bence.
Abi dolar yirmi bir lirayı geçti. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi ya öncelikle şunu ifade etmiş olayım. Biz bazen öyle bir beklenti içerisine giriyoruz ki işte efendim döviz acaba düşer mi, ne olur? Yani öyle bir kıskacın içerisindeyiz aslında. Vahşi kapitalizm bu topluma egemen olduğu sürece ve batılı ülkelerin üzerimizdeki tahakkümü devam ettiği sürece döviz yükselmeye devam edecek, Türk lirası değer kaybedecek sürekli olarak. Onun için biz sistem olarak öncelikle vahşi kapitalizmin kıskacından kurtulmalıyız. Amerika'nın tahakkümünden de kurtulmalıyız. Bugün sadece NATO adı altında ülkemizde bulunan yirmi sekiz üsle birlikte NATO'nun işgali altındayız. Öbür taraftan yine biz döviz politikalarında uygulanan palyatif çözümler çözüm değil aslında. Onun için tabii kesinlikle, kesinlikle öyle ama sadece dış güçler değil, sistem olarak biz bu vahşi kapitalizmin kıskacından kurtulmak ödevindeyiz.
Dış güçlerin etkisi mi? Peki şunu sorayım abi. Sadece kapitalizme veya Batı'nın işte üzerimizdeki oyunlarına bağlamak size yeterli mi?
Evet, evet, evet.
Karar vericiler neden var o zaman bu ülkede?
Şimdi hayır, şöyle sistem olarak bakın biz bir alternatif de ortaya koymak ödevindeyiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mülk sadece zenginleriniz arasında dolaşan bir meta olmasın diyor. Bu sistem zengini daha zengin yapıyor, fakiri daha fakir yapıyor. Böyle bir sistemden kurtulmamız için bizim aidiyet değerlerimize uygun yasama, yürütme ve yargı organlarıyla birlikte yeni bir anayasal düzene ihtiyacımız var. Olay bu kadar basit.
Başkanlık sisteminin de değişmesi gerekiyor.
Yok, başkanlık sistemi o kadar önemli değil. Çünkü burada tek adam tek adam deniyor ama yani biz olayı bu zaviyeden de değerlendirmeyelim. Çünkü parlamento ne işe yarıyor?
Peki abi, Ekonomi Bakanı'nın işi nedir o zaman?
Yani bugün yani işte ekonomi bakanı en azından ekonomi politikalarıyla iştigal edecek.
Onu sorayım.
Odur yani, onun görevi odur.
O zaman bugün bu kadar sıkıntı varsa bunlar doğru iştikal edilemediği için mi?
Hayır efendim, bu sıkıntıların tek sebebi vahşi kapitalizmin kıskacında olduğumuzdan dolayı.
Yöneticinin hiçbir şeyi yok.
Kesinlikle bu sistemin değişmesi lazım. Ben bu sisteme, vahşi kapitalizme karşıyım.
Peki, teşekkür ediyorum. Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi bende ne dolar var ne alacak para var, hiçbir şey yok. yedi bin beş yüz lira emekli maaşım var, onunla yaşama uğraşıyorum. Hepsi bu.
Yetiyor mu abi yedi bin beş yüz? Yemek.
Mecburen yiyoruz. Yetecek zeytin ekmek yiyoruz, yetireceğiz. Başka çaresi yok. Hepsi bu kadar yani. Olsa daha fazla yiyeceğiz.
Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi pek umutlu değilim düzeleceğinden. Ya dünyanın hali belli, Türkiye'nin hali belli. <clears throat> Ya pek bir umut da görmüyorum açıkçası, işin doğrusu.
Teşekkür ederim. Amcam dolar yirmi bir oldu. Nasıl değerlendirirsin?
Bir şey diyemiyorum. Şu anda iyi yani.
Doların yükselmesi nasıl etkiler vatandaş?
Zor durumda bırakır. Zor durumda bırakır yani.
Düzelir mi sizce?
Bence daha aşağı inmesi, inmesi gerekiyor. Çünkü bir şey değil.
Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Dolar
yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Pahalanmış.
Artmış yine değil mi abi?
E, artmış.
Neden bu artışın sebebi abi sizce?
Herkesin bildiği gibi enflasyondan.
Düzelir mi bu durumlar?
İdare güzel olursa düzelir.
Peki, TÜİK bugün yüzde sıfır nokta dört enflasyon açıkladı. sıfır nokta sıfır dört. Nasıl açıklarsınız?
TÜİK, İnanmıyorum. Onun lafına inanmıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Dolar yirmi bir oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani değerli düşer ya. O şekilde değerli.
Düşer mi? Ne zaman düşer abi?
Düşer. Muhtemelen beş yıldır artıyorsa o, o zaman şöyle düşünelim.
beş yıldır artıyor.
beş yıldır hükümet bunlarla savaşıyor.
Vatandaş da savaşıyor.
Vatandaş savaşıyor ama bir yerde de peki dolar yirmi liraya çıktı değil mi? yirmi iki liraya çıktı.
yirmi yirmi bir abi.
Düştüğü zaman vatandaş dolar çıktı diye düşürülen ürünü tekrar indiriyor mu?
Teknolojik ürünler iniyor abi.
Mesela?
Mesela bilgisayarlar, laptoplar, evine aldığın beyaz eşyalar, hepsi dolar endeksli.
Peki dolara endeksli, dolara endeksli, dolara endeksli neler var?
Her şey.
Her şey var. Peki bunlarda he.
Endeksli olmayan neler var diye say, daha kısa sürer.
Peki bunlarda düşüş oluyor mu? Dolar düştüğü zaman olmuyor efendim.
Oluyor abi.
Halk yani esnafta var. Ne varsa esnafta var.
Suç esnafta.
Es, çoğunluk, çoğunluk esnafta. Niye derseniz ben de bir esnaf olarak söylüyorum.
Bunu öngörmek için önce doların düşmesi lazım. Dolar ne zaman düşer diye soruyorum.
Dolarla alakası yok. Dolarla alakası yok. Mesela ekmeğin dolarla alakası var mı?
Var abi.
Ne gibi?
Üretim, bunlarda mazotlar kullanılıyor, benzinler.
Teşvik veriyor devlet.
Yetmiyor diyorlar abi.
Devlet teşvik veriyor.
Yetmiyor.
Una, una teşvik veriyor. E tamam, teşvik alıyoruz undan, değil mi? E bunu ben teşvik aldığım halde unu teşvikle alıyorum. Bunu ne yapmam gerekiyor? Az fiyata satmam lazım, değil mi?
Sen üretici misin abi?
Üreticiyim.
Yok, buğday üreticisiniz.
Ben fırıncıyım.
Evet.
Fırıncıyım. Ben bunu ne yapıyorum? Aldığım bir ürünü eğer teşvikle alıyorsam beş liraya satacağım ekmeği dört liraya satmam gerekiyor. yedi lira dersem ne olur? Aldığım teşvik haram mı helal mi olur? Ne yaparım? O zaman ben devlete ihanet etmiş olurum. Bunu devletin arkasında durmaktır. Sana devlet, sen bana para veriyorsun değil mi? Ne için veriyorsun parayı? Bunu kullan diye. E ben ben alamıyorsun.
Ben hala sorumun cevabını alamadım ama.
Bak ben ne diyorum?
Vere vermiyorsun ki abi.
Ben veriyorum ama ha, anlamak istiyorsanız şöyle düşünelim.
Dolar nasıl düşer diyorum. T L nasıl değer kazanır diyorum.
T L nasıl, o zaman ne yaparız? Dolar, elimizdeki dolarları bozdururuz. T L değer kazanır.
Vatandaş yani sorumlusu. Peki, teşekkür ederim.
Vatandaş sorumlusu. Sen dolar yükseliyor diye dolara koşarsan ne olur? Dolar yükselir. Altın çıkıyor diye altına koşarsan altın yükselir. Değil mi?
Ekonomi yönetiminin hiç sorunu yok yani bunda.
Ekonominin yönetimi şöyle. Ekonomi tabii ki. Ekonominin de sıkıntıları neden kaynak?
Mesela Erdoğan bu ekonominin sorumlusu benim demişti mesela.
Tamam. Ekonomi gayet güzel. Niye güzel? Bence güzel. Neden güzel? Şimdi bugün asgari ücret ne kadar? sekiz buçuk değil mi? Bunu iki bin bir ile kıyasladığın zaman aslında aynı.
Kira ne kadar abi? Bugün iki bin birde kiranı karşılayabiliyordun. Şimdi asgari ücretli çalışan kirasını, çocuğun okul masraflarını karşılayabiliyor mu?
Şimdi ona gelelim, asgari ücretliye şöyle bir plan olmalı ve olacak. Asgari ücretli kira desteği.
Karşılayabiliyor. Önce onun cevabını alayım abi.
Efendim?
Şimdi asgari ücretli geçinen kirasını rahat rahat karşılıyor.
Ee, karşılayamıyor.
Etini sütünü alabiliyor mu?
Karşılayamıyor. Tamam. Onda karşılayamıyor. E,
Tatiline gidebiliyor mu? Çocuğun okul masrafını karşılayabiliyor mu?
şimdi tatiline gidebiliyor mu dersen tatil farklı bir. Bu tatil hani farklı bir bölüme geçer. Niye dersen?
Hafta sonu tatilinden bahsetmiyorum abi.
Tamam. Ee, sezon tatilinden bahsediyorsanız yüksek kesimli gelir, herkes gelirine göre gider. Doğru mu tatile?
İşte ben de diyorum ki neden bizim vatandaşımızın bu imkanı yok diyorum.
E, gelirine gider.
Niye mesela sen istediğin zaman niye tatile gidemiyorsun?
Bak. E, gidersin, gidiyorum.
Senin hakkın değil mi Antalya'da bir tatile gitmek?
İstesem giderim. Ya istesem giderim. Ama ben gitmek istemiyorum. Ben yani gitmek isteyen de bir sürü insan var. Gidebilen de var. Böyle de değerlendirebiliriz. Ama her şey halkta bitiyor.
Teşekkür ederim.
Yani önce halk kendine gayet bir fren yapması lazım. Tamam. Kolay gelsin.
Kemerleri sıkacağız diyorsun.
Ya sıkmak gibi değil. Kemer sıkmak değil ama sonuçta bir kemerden önce ülkeyi düşünmek gerekir. Ya bir, bir oğlan, bir babayı düşün, tamam mı? Bir baba beş oğluna söz geçiremiyor. O diyor ben bunu alacağım, o diyor ben bunu alacağım. Sen alıyorsun ayakkabının en kralını beş yüz milyonluk. Öbür oğlum istiyor ki ben bir milyarlık alacağım baba diyor. E üç yüz liralık da var. Hangi birine de devlet hani de, oğlan baba söz geçirecek? Devlet de böyle yani. Hangi birine söz geçirsin? Hadi iyi günler.
Abi dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
İyi yemek ki hak ediyoruz ki yirmi yıldır öyle yönetiliyoruz.
Müstahak mı diyorsun?
Evet.
Nasıl etkiler abi vatandaş?
Vatandaşlar ne kimse çarşı pazarda bir şey alabiliyor mu? Bir kilo iki bin liradan on bin lira çıktı. Kimse geçinemiyor ki. Ama demek ki beğeniyorlar, veriyorlar. Mustahak.
Sorumlusu kim abi? Bazıları halk bunun sorumlusu diyor.
Halk, halk yönetimi beş yılda bir değiştirmesi lazım. Değiştirmiyorsa demek ki halktır.
Peki sizce nasıl bir beş yıl bekliyor bizi abi?
Vallahi beş yıl daha kötü. Hani dünü ararız diyorlar. Gelen gideni aratır. Dünü arayacağız.
Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
E olacak. İyi, normal.
İyi mi?
Tabii.
Durdurulabilir mi bu artış?
Durdurmaz.
Durması gerekir mi?
Senin ihracatın e, dolara bağlı olduğu sürece durmaz. Bizim işimize yarıyor o.
Kimin işine yarıyor amca?
Es, şeyin, üreticilerin. Niye şeysin ki? Sen tüketici çok kendine göre şeyini alacak, tedbirini.
Tüketici ne oluyor abi burada? Ayağını yorganına göre uzatacak. Devletten bir şey beklemesin.
Devletten ne bekleyecek devlet?
Ekonomi politikası.
Ne, ne yapacak yani, bedava mı besleyecek bize?
Ayrıca iyi bir ekonomi politikası sunacak ki Türk lirası değer kazansın.
Şimdi on üç dolara bir ayakkabı alsan kaç para yapar?
iki yüz altmış civarı bir şey yapar.
İşte Türk parasıyla kaç para? Şimdi adam burada sen çok üreteceksin, çok üreteceksin. İhracatın düzgün olacak, düzelir. Yani burada bir üniversite mezunu olmak falan önemli değil. Bunu herkes biliyor. Yalan söylüyor bu çoğu da.
Dolar yirmi bir lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ekonomiden soruyorsunuz ama ekonomiden dolar yirmi lira değerlendirme derken mesela. Nasıl de?
Doların yirmi bir lira olması vatandaşı nasıl etkiler?
Normaldir. Normaldir. Vatandaş etkilendi, etkileneceği kadar. Ben ne diyeyim yani?
Normal olması gerekir miydi?
Normal. Ol, olması gerekir yani. Olmadığı zaman geldi işte. Yeni kabine açıklandı. Bir ayar çekilir. Telaşeye gerek yok. Ne yapalım?
Vatandaş etkilenir mi abi bu durumdan?
Vatandaş derken nasıl anlatayım ben ya? Vatandaş illaki etkilenecek. Her çıkışın bir inişi var.
Yıllardır niye inmiyor abi?
Yıllardır niye mi? Yıllardır de, demek.
Yıllardır hep o çıkışta.
Yıllardır çıkışta derken çıkışı.
Brunson'ı gönderdiğimizden beri çıkışta.
Şimdi Brunson, Brunson siyaseti bırak. Siyasetinden kafam çalışmaz. Kafamın çalıştığı tek şey var. Her rampanın bir inişi var. Çıktık, iniyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Anlatabildim mi? Dolar çıkabilir, yüze de çıkabilir. Ama insanların alım gücünden bahsediyorum. Veya zaman aldık beş, on, ne neyse çıkışımız oldu.
Peki insanların alım gücü nasıl abi?
Çık. Alım gücü arkadaş, siz şimdi çekim yapıyorsunuz, onu yapıyorsunuz ama benim için insanların alım gücü, onu herkesi vatandaş biliyor. Seçimden yeni çıktık, o olmuş, bu olmuş. Sandığa girene kabul ediyor musunuz?
Edeceğiz tabii abi, demokratik bir.
Tamam, o zaman dönüşen bir şey yok. Vatandaşın alım gücünü soruyorsun. Vatandaşın alım gücü, yaşam standartları iyi ki olmuş yani.
İyi diyorsun.
Ben iyi demiyorum.
Ben iyi anladım o yüzden.
Vatandaş biliyorum.
Ha vatandaş.
Ben vatandaş bilirim.
Peki teşekkür ederim.
Ben vatandaş adına kendim, ben kendi kendimin şeyini verebilirim anca.
Peki teşekkür ederim.
Heh, biz teşekkür ettik.
Dolar yirmi bir lira oldu gençler. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah yirmi iki olur. <laughs> Abi bilmiyoruz ki ya. İyiye gidebilir aslında, biliyor musun? Şimdi abi bir şirket bile kursan şirketin büyümesi için en azından bir on on beş yıl emek vermen gerektiğini düşünüyorum. Ki ülke için tabii yaşına da bağlı olarak en azından bir otuz kırk sene tek adamın yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Atıyorum adam yirmi yaşında iktidara gelse, yirmi yaşında iktidara gelse altmış yaşına kadar eğer sağlam bir adamsa, hırsız değilse vesaire, bir yanlışlığı yoksa, halkını gözetiyorsa, halktan biri ise ülke gerçekten abi ne Amerika'sı ne Çin ne Rusya'sı kalır piyasada.
Peki şu an mevcut gidişatta dolar sence düşer mi?
Dolar mı?
Bugünün iktidarını değerlendirdiğinde senin kriterlerine uyuyor mu?
Bugünün iktidarına göre düşeceğini düşünmüyorum abi. Böyle devam eder.
Erdoğan ben düzelteceğim dedi ama.
Abi dediyse yapabilir ya ama yapmaya da bilir. Sığınmacıları mığınmacıları gönderirse veya halkın gözetimi nasıl diyeyim? Halkın iyiliğine doğru devam ederse aynı bu şekilde vaatlerini yani yerine gelirse, mesela üniversite öğrencileri için biz şimdi üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Dediği gibi vergileri vesaire verirse on numara olur abi.
Düşmez abi, daha da kötüye gider diye düşünüyorum.
Niye daha da kötüye gider?
Yani Erdoğan'ın değişmesi lazımdı abi. Mesela o yüzden düşmez diye düşünüyorum. İnşallah düşer ama mesela.
Erdoğan diyor ki ben düzeltirim bunu diyor.
İnşallah düzeltir de zor yani. Hiç sanmıyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Dolar yirmi bir T L oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Normal.
Normal.
Normal. Bence normal. Çünkü Türkiye bir seçimden çıktı değil mi? Bir değil, iki seçimden çıktı. Bu normal bir şeyler. Ne yani? Şimdi Kemal geldiği zaman dolar artmayacak mıydı? Fiyatlara zam gelmeyecek miydi? İki katı gelecekti.
Bilemeyiz abi.
Ya bilemez değil işte. Çünkü adam konuşmasını bilmiyor. Gitti ne yaptı? Şimdi neden zam gelecekti biliyor musunuz mu? Gitti İngiltere'den sekiz yüz üç yüz milyar dolar borç para aldı mı bu adam? Ödeyemeyecekti. İğneden ipliğe beş yüzün üzerine zam gelecekti.
Varsayımlar değil olgular üstünden gidelim. Şu an Erdoğan seçimi kazandı.
Gidelim.
Seçimin ardından zamlar Geldi.
Allah'a şükür.
Ve dolar da bugün yirmi bir lira.
Gelecek, normal bir şey. Bu normal bir şey beyefendi, bu normal bir şey.
Bu doların, abi sorumu bitireyim müsaadenizle.
Tamam, buyurun.
Doların artışı nasıl engellenebilir? Bunu soruyorum.
Doların artışı nasıl?
Daha doğrusu T L'nin düşüşü nasıl engellenebilir?
Doların, T L'nin düşüşü engellenecek. En son engellenecek. Şu an hazine başına kim geldi? Mehmet Şimşek geldi değil mi? O bu işin doktorudur. Hiç merak etmeyin. Ben size zaman veriyorum. Bir ay sonra dolar da düşecek, Türk lirası da artacak. Benden bu kadar.